Evet, Peugeot üç yüz yedimizde direksiyon airbag'ini nasıl sökeriz? Bir adet uzun tornavida ile arkada bulunan şurada delikten tornavidamızı şu şekilde, şöyle göreyim, şu şekilde paralel olarak geçiriyoruz. Bastırıyoruz, tık diye atar. Bu taraftan da alttan da geçiriyoruz. Şuradan şöyle tık diye atar. Bazen zorlanır ama hafiften çekersiniz. Şu şekilde olmayacak. Şu şekilde olmayacak. Şu şekilde. Direksiyona paralel gidecek. Söktükten sonra içerideki mantığı anlamanız adına içerideki mantığı anlamanız adına şuradan şöyle göstereceğim. Şöyle direksiyonu söktük. Geçirdiğimizde şurada şurada gördüyseniz tornavida şuraya geliyor. Şu yayı bastırınca şuradaki tırnak kurtuluyor. Mantık bu. Şu şuradan kurtuluyor. Şurası şuradan kurtuluyor. Mantık bu. Airbag fişlerimizi söktükten sonra, soketlerimizi söktükten sonra iki taraflı airbag'i alabilirsiniz.